Bismillahirrahmanirrahim. Kötülükleri gördüğümüzde elimizle düzeltmemiz lazım. Ona gücümüz yetmiyorsa dilimiz, ona da gücümüz yetmiyorsa kalben buğz etmeliyiz. Bulunduğun ortamda ahlaktan mahrum insanlar var da engel olamıyorsan o da bir ayrı mesele. Allah hidayet versin. Günler gelip geçiyor, gidiyor. Nefis oyalamacası, ibadet yok, taat yok. Bilmem nereye güveniliyor. İbadet olsa bile ahlaka fayda vermiyor. Çünkü ibadet hakkıyla yapılmıyor. Allah Kur'an-ı Kerim'de namaz insanı kötülüklerden men eder dediğine göre bizim bu yaşantımıza uyuşmuyor. Çünkü bizler kamil manada ibadet etmiyoruz. Allah'ım bana ve ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Gerçek takva sahipleri kendilerine şeytandan bir vesvese dokunduğu zaman Allah'ın emir ve yasaklarını hatırlayıp derhal hakikati gören kimselerdir. Araf iki yüz bir. O Allah'ın pisliği aklını kullanmayanlar üzerine bırakır. Yunus yüz. Zalimlerin çarkı aklını kullanmayanlar sayesinde döner. Bir hatme rabıta, mürşit ziyareti ve mürşit sohbeti. Reçete budur. Allahu Teala cömerttir, cömertleri sever. Hiç üzülme, hep dua et. Kimse yaşattığını yaşamadan ölmez. Kur'an'da yönetim ilkeleri. Herkese eşit mesafede durmak, adalet.